Cengiz'in ordularını sen kaç kere mağlup etmişsin? Ki Cengiz dediğiniz zaman öylesine zalim, öylesine kan dökücü ki girdiği şehri yok ederek çıkıyor bu adam. Böyle bir adama karşı CELÂLEDDİN HÂRİZMŞAH kaç kez o orduyu perişan etmiş.
Allah'ın rızası doğrultusunda hareket eden mübarek bu kumandan bu kadar galip geldiği halde sonradan içindeki kumandanlarından birisi ona muhalefet etmek ile ordunun arasına ihtilafı sokmak ile o zatın mağlubiyetine sebebiyet vermiş.
İnsan kendi vazifesini yapmalı, Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmamalıdır. Meşhurdur. Bir zaman İslam kahramanlarından ve Cengiz'in ordusunu müteaddit defalar mağlup eden CELÂLEDDİN HÂRİZMŞAH harbe giderken vüzerası, vezirleri ve etbaı ona demişler: sen muzaffer olacaksın. Cenab-ı Hak seni galip edecek. O demiş: ben Allah'ın emriyle cihat yolunda hareket etmekle vazifedarım. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmam. Muzaffer etmek veya mağlup etmek onun vazifesidir. İşte o zat bu sırrı teslimiyeti anlamasıyla çok defalar harika bir surette muzaffer olmuştur. Evet, buyurun.
Buyurun Zakir abi.
Evet. <clears throat> Madem hakikat budur, şunu da bilmemiz gerekiyor. Yani biz kendi vazifemizi Cenab-ı Hakk'ın vazifesiyle karıştırdığımız takdirde vazifemiz yapabileceğimiz gücümüz, takatimiz dahilinde bir vazifedir. Vazifemizi yapmak ile muvaffak oluruz. Ama Cenab-ı Hakk'ın vazifesi ağırdır. Yapma imkanına sahip değiliz. Onun altına girersek ezilir gideriz. Onun için böyle ehli kemal hadlerini bilmişler. Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu ve emir buyurduğu ve yapabilecekleri vazifelerine dikkat edip Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmamışlar. İşte o örneklerden biri de madem hakikat budur, insan kendi vazifesini yapmalı. Senin vazifen tebliğdir, onu yapmalısın. İlme çalışmaktır, onu yapmalısın. Kazanmaya çalışmaktır, onu yapacaksın. Bu yaptığın vazifeden sonraki neticelerin hepsi Cenab-ı Hakk'a aittir. Ne gelirse ona razı olup kabul edeceksin. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmamalıdır insan.
Yani burada tabii bir sembol gibi komutanlardan bir tanesinin hayatından bize ders veriyor üstadımız. Komutan mesabesinde olan, devlet idaresinde olan herkesi alakadar eden bir mevzu bu.
Yani o makamda olanlar elbette İslamiyet'e hizmet noktasında kendi üzerlerine düşen vazifeyi yapmakla mükellef olduklarını ifade eden bir cümle burası. Yani birçok kereler galip geldin, yine gidiyoruz, yine galip geleceksin. Allah'ın emri olduğu için gidilir. Yani sefere gitmek Allah'ın emri olduğu içindir. Dolayısıyla acaba neticeyi bilelim. Galip geleceksek gidelim. Yoksa galip gelmeme ihtimali varsa bu savaşın öncesinde yapılacak bir icraatın öncesinde önemli bir adım atılacağı zaman istişaresi önden yapılır. İstişarede hareket çıktığı vakit hareket feiza azimte fetevekkel alallah. Yanlış okumadım inşallah. Ayet-i kerime böyle.
Azemte. Azemte.
Feiza azemte fetevekkel alallah.
Fetevekkel.
Yani bir şeye azmettiğin zaman artık ondan sonra Allah'a dayan. Yani olur mu olmaz mı şeyini bırak. Allah'a ait olan tarafına bakma diyor Cenab-ı Hak. O bize ait. Sen azmettin mi orada sabır ve sebat göstermek çok önemli. Şimdi gerek Osmanlı padişahlarının, gerekse işte Selçuklu, İslam kahramanlarının hayatlarına baktığımız zaman çok cihatlar var. Dolayısıyla onlar da Cenab-ı Hakk'ın kendilerine olan yardımları, lütufları nispetinde bir muvaffakiyet elde etmişler. Zaferlerden galibiyetle çıkılmış. Bazen mağlubiyet olmuş. Fakat o mağlubiyet ne yapmış? Biz sizin kolunuzu kesmiştik ama siz bizim sakalımızı tıraş ettiniz. Bundan sonra sakalımız daha gür çıkacak diye onlara karşı daha hazırlıklı olmayı da netice vermiştir. Bazen mağlubiyet arkasında gelecek çok büyük zaferlerin de müjdecisi hükmündedir.
Evet, şimdi bu konuda bir örnek daha verilebilir. Tabii çok örnek verilebilir dediğin gibi de. <clears throat> Şimdi Karun dedi ki innemâ ütîtuhu alâ ilmin. Ben dedi bu bütün şeyleri, şunlar bunları kendi paramla, kendi zekamla kazandım, emeğimle kazandım. Şimdi bakın burada da bir medar iltibas var. Haddi zatında biz hayatımızda bu konuyu o kadar çok karıştırıyoruz ki muvaffakiyetleri kendimizden biliyoruz. Başımıza bir sıkıntı geldiği zaman bunu kadere yüklüyoruz veya etrafımızdaki esbaba yüklüyoruz. Çok daha cüretkar olanlar bunu direkt Allah'a yüklüyorlar ve isyan ediyorlar.
Yani bu konu hayatın o kadar içinde medar iltibas olan bir konu ki, şimdi Karun o kadar hazineyi kendisi kazandı idiyse, gerçekten kendine ait idiyse, o hazineleriyle beraber yok edildiğinde de direnebilmeliydi, değil mi? Ama direnemedi, koruyamadı. Yani bu gerek müsbet taraftan, gerek menfi taraftan kaderin her cihette hakim olduğunu biz kabul etmemiz lazım geliyor. Fakat insan gaflet ehli tabii, şaşırıyor. Muvaffakiyet olduğu zaman hemen kendisine hamlediyor bunu. Ama bakın CELÂLEDDİN HÂRİZMŞAH kendini almadı. Bir insan galip olmak için yola çıkar. Bülent Hoca, mağlup olmak için kimse çıkmaz. Ama galip olduktan sonra galibiyeti kimden bileceğiz? Konu burada. Püf noktası burada. Yoksa biz niye bile bile mağlup olmaya sefere çıkalım? Yani biz buradaki hedefimiz bizim elbette bir muvaffakiyet olmalı ve onun esbabına riayet etmeliyiz. Biz bütün sebeplerine riayet ettik. Sonuç kimde? Yani şimdi biz öyle çok güzel tedbirler aldık, çok güzel hamleler yaptık, stratejiler koyduk, planladık. Dersek ki bu benim zekavetimin neticesinde galip geldik, hatayı burada yapıyoruz işte. Halbuki bakın daha önceki derslerde de bunun şeyi geçmişti. Bir insan mağlubiyetin sebebidir. Çünkü bir kısım şartları yerine getirmediği takdirde onun ademinin sebebidir ama vücudunun sebebi değildir dedik. Hazreti Ömer Efendimiz hilafet döneminde Halid bin Velid'i görevden almış. Halid bin Velid dediğiniz kişi bir orgeneral ve bir harp dahisi. Tabi sahabe-i kiram şaşırmışlar. Demişler ki ya şimdi sen Halid'i görevden aldın ama biz yani Halid olmazsa savaşı zor kazanırız. Yani Halid şöyleydi, Halid böyleydi. Bir kısım meziyetlerini anlatmışlar Hazreti Ömer Efendimiz'e. Hazreti Ömer'in verdiği çok harika bir cevap var. Aynen buradaki şey gibi, konu gibi. Diyor ki bakın ben sizin bu kanaatinizi tadil etmek için Hazreti Halid'i görevden aldım. Siz muvaffakiyeti ondan biliyorsunuz. Öyle bir noktaya geldi ki hakikaten Hazreti Halid girdiği her harpte böyle bir inayete mazhar oldu. Onun zahiri manada bir dehası da var, tamam, ama muvaffakiyet kimdendir? Cenab-ı Hakk'ın rahmetindendir. Siz de bunu unutuyorsunuz. Bunu hatırlamanız için ben Halit'i görevden alıyorum. Nitekim daha sonra da Hazreti Halit'i tekrar daha değişik seferlerde görevlendirdi. Şimdi buradaki dikkat çekmek istediği konu neydi Hazreti Ömer Efendimizin de? Hep kader boyutunda, yani Allahu Teala'nın takdiri boyutunda biz ne kadar esbabına riayet etsek de müsebbibül esbabın o olduğu konusunu karıştırmamaları noktasına vermek istediği bir dersti.
Dolayısıyla burada şimdi CELÂLEDDİN HÂRİZMŞAH'ın hakikaten Cengiz'in ordularını sen kaç kere mağlup etmişsin? Ki Cengiz dediğiniz zaman kuralı yok bu adamın. Öylesine zalim, öylesine kan dökücü ki yani girdiği zaman bir şehri sadece erkekleri, savaşanları değil, kadınlar, çocuklara varana kadar hatta hayvanları ve ağaçları girdiği şehri yok ederek çıkıyor bu adam. Böyle bir adama karşı CELÂLEDDİN HÂRİZMŞAH kaç kez o orduyu perişan etmiş.
Allah'ın rızası doğrultusunda hareket eden mübarek bu kumandan bu kadar galip geldiği halde sonradan içindeki kumandanlarından birisi ona muhalefet etmek ile ordunun arasına ihtilafı sokmak ile o zatın mağlubiyetine sebebiyet vermiş. İşte ihtilafı çıkarmanın ne kadar büyük bir fitne olduğunu da, yani bu zatın sonundaki mağlubiyeti bu ihtilaf sebebiyledir. Cenab-ı Hak bizleri, bütün kardeşlerimizi ihtilaftan, ümmeti Muhammed'i ihtilaftan muhafaza eylesin. Yani nihayette onun ordusu içinde bir kumandanın çıkardığı muhalefet ile Harzemşah yani mağlup düşüyor ve ordusu mağlup oluyor. Cenab-ı Hak hepimizi böyle fitnelerden bütün ehli imanı, milletimizi, ordumuzu muhafaza eylesin. Evet.
Zakir abinin bahsettiği konu gerçekten önemli. O savaşların, o muvaffakiyetlerin sonunda bir genişlik, tabii bir sermaye meydana geliyor. Ganimetler var. O ganimetlerin paylaşımı esnasındaki ihtilafı Cengiz Han takip ettiği için bu komutanlar arasındaki ihtilafı, bakın ondan sonra hücum ediyor ve Cengiz'i gerçekten şehit etmiş. Yani CELÂLEDDİN HÂRİZMŞAH'ı şehit etmiş. Tabii şimdi o şehadeti hak etmişti CELÂLEDDİN HÂRİZMŞAH. İşin o tarafı onun tarafından güzel ama bizim tarafımızdan bakıldığında bakın geçtiğimiz haftalarda Uhuvvet Risalesi'nin ders yaptık. İbret alınacak şeylerden birisi de gerçekten budur. Biz bu ittifakı, bu birlikteliği muhafaza edemediğimiz takdirde siz Cengiz gibi orduları da mağlup etseniz sonuçta kader hükmünü bu noktada icra ediyor. Birlik ve beraberliği bozduğumuz zaman biz maalesef zarar ediyoruz. Yani bu hizmet boyutunda da böyledir. Hükümet, devlet idaresi boyutunda da böyledir. Aile idaresi boyutunda da böyledir.